Alışıyor musun? Alışıyor mu kalbin benim eksikliğime?
İrem Derici, Serdar Ortaç'ın Harbiye Açıkhava konserini izledi. Ünlü popçu son günlerde muhabirleri görünce telefonunun kamerasını açan YouTuber Enes Batur'u taklit etti.
Çok sevdim, ben de yapacağım. Niye?
Paylaşacağım <laughs> Sürekli olacak mı?
Sürekli o ben mi? Yok, bu kadar. <laughs> Nasılsınız canlarım, ciğerlerim?
İyi, siz nasılsınız?
İyi valla.
Serdar Bey de dinlemeye gelmişsiniz.
Aynen. Yarın maraton başlıyor benim. Ankara, Irak, Burdur, orasıdır, burasıdır derken 10 gün böyle çok yoğun bir konser tempom var. Son akşamımı da Serdar abime eğlenerek, kah gülerek, kah ağlayarak. O kadar çok seviyorum ki Serdar abiyi ve ilk defa izleyeceğim. Çok enteresan.
Ankara ile Burdur'u anladık da Irak biraz tedirgin etmiyor mu bizi?
Ceceli, yok, ne alakası var? Orada da sevenlerimiz var. Zaten pandemi başında gidecektik. Mustafa ile gideceğiz, Ceceli ile. Pandemi girince araya bu zamana kaldı. Heyecanlıyız yani. Güzel şeyler, güzel konserler beni bekliyor.
İrem Derici'nin kardeşi Cemre Derici ile benzerliği sosyal medyanın diline düştü.
Sosyal medyada bir erkek kardeşinizin fotoğrafı çıktı. Bu dönemde mi?
<laughs> Aynı değil miyiz?
Aynen.
Çok enteresan. Ben mesela o kadar estetik yaptırdım. Yine çocukluğuma benziyorum. Demek ki çocukluğuma benzemek için yaptırmışım o kadar estetiği.
Ya da ona benzemek için mi yaptın?
Erkek... Ona bak, o hiç değişmedi.
<laughs> Tersi de olabilir.
Çok enteresan. Benim saçımı kes, aynı Cemre'yim yani. Ne güzel. Demek ki ne derler? Eşler birbirini çok sevmiş. Çocuklar da hani benzemiş onlara falan filan derler. Ne bileyim ben koca karı vecizelerini bilmiyorum.
Huylarınız benziyor mu peki?
Huylarımız benzemiyor. O daha sakindir. O bir 3 gün 4 gün düşünür bir karar vermeden. Ben 3 saniye. Benzemiyor. O çok daha oturaklı, zeki bir adamdır.
Ünlü şarkıcı 450 bin TL harcadığı 28 Eylül'deki Harbiye Açıkhava konseriyle ilgili çok güzel geri dönüşler aldığını söyledi.
Geldim buraya, direkt harcadığım paralar böyle aklıma <laughs> geldi. Bir titreme geldi. Biz çok güzel dönüşler aldık Harbiye'den. İnşallah seneye daha fazla yapacağız. Benim Harbiye'den sonra birini izlemek de bir tık benim için de rahatlama olacak. Ama güzeldi. Bir hafta sonra falan da YouTube'da olacak. İzleyip yine <laughs> tek tek paraları sayacağım. <laughs> 100 bin, 200 bin.
Maddi olarak zararı oluyor peki.
Zarar ya da kar güderek yapılmış bir iş değildi benimki. Hani prestij içinde, kendi rüştümü ispat etmek için de. Hani hep diyoruz ya dünya starları şunları bunları yapıyor. Şimdi dünya starları daha eli açık. Çünkü daha çok kazanıyorlar. Ve daha çok ne derler, imkanları var. Ama bak imkan değil yani, sahne ise sahne. O yüzden çok memnunum yani. Bütün yaz kazandığım parayı buraya yatırdım ama Allah yine yüzüme güldü. Bu hafta <laughs> 6 konser var. <laughs> Seneye Harbiye'ye para kazanıyorumdur diye.
İrem Derici'nin Harbiye konseri öncesi ekibini motive etmek için ettiği küfür çok tartışılmıştı.
Harbiye girişinde bir sinkaflı bir giriş yaptınız. Sosyal medyada bayağı olay oldu.
O sinkaflı giriş dediğin şey sinkaf da değil, bildiğin küfür kafir girdim.
<laughs> Yok, biz yumuşatarak söyleyelim.
Çocuklar bakın, orası sahne değil, orası benim kulisim. Ben oraya 450 bin lira harcamışım. 150 kişi ekmek yiyecek. Benim kendi ekibimi nasıl motive ettiğim hiç kimseyi ilgilendirmez. Bakın sen de kapa ayol, iş mi öğreteceğiz? Adamın telefonu cıngıl cıngıl çalıyor.
Ben istersem timsah şeyi yürüyüşü yaparım yerde. İstersem o şekilde giririm. İstersem başka bir şey söylerim. Orası benim özelim, orası benim mabedim, orası benim kulisim. Yani şimdi öyle bir konser vermişim, orayı kirletmeye çalışmak da kimsenin harcı olmasın.
Yok, kirletmek amacıyla söylemedik zaten onu, biliyorsunuz.
Senin sorman ya da insanların videolar yapıyorlar. Şimdi Neşet Ertaş'la beni aynı videoda birleştirmişler. Şimdi bu bizim üstadımız Neşet Bey'e saygısızlıktır. Ben 2010'ların popçusuyum. Bahsettiğimiz insan benim de şarkısına cover yaptığım, hayran olduğum bir başka bir yerde olan biri. Yani iki tık almak için böyle videolar yapılıyor. Benim umurumda mı? Değil. Ama benim diyorum kulisim benim mabedimdir. Orada istediğimi söyleyebilirim. Sahne insanları ilgilendirir. Yani birinin oraya bir şey çekip koyması benim başarıma leke süremez. Dediğim gibi bir hafta sonra video YouTube'da yayında olacak. İzlesin herkes. Ders niteliğinde bir konser. Amenna, bir şeyler öğretebiliyorsak meslektaşlarımıza. <laughs>
İrem Derici'nin adı geçen yazdan beri Cem Belevi ile anılıyor ancak ünlü popçu sadece arkadaş olduklarını söylüyordu. Sık sık beraber görüntülenen ikilinin son olarak birbirlerini takipten çıktığı ve Belevi'nin Derici'yi aldattığı iddiası gündeme geldi.
Cem Bey'le alakalı takipleşmeyi bıraktınız.
Ya bir şey diyeceğim. Bu cevabı bende olan bir konu değil. Çünkü ben size hiçbir zaman biriyle beraberim, bir ilişkim var demedim. Ta kendi konserime gidelim. Dedim ki yalnızım. Yani hayatımda biri olduğunda sırtımı alıp getireceğim dedim. O yüzden çok makul olmayan saçma sapan bir soru. Çok yalnızım. Ve o yüzden
Takipleşmeyi niye bıraktınız? Onunla alakalı hani
Bir kavga mı?
bir şey bırakılmadı, takipleşme bırakılmadı. Ben şimdi Serdar abim konserine gidip hayat beni neden yoruyorsun? <laughs> Madem çok günah oyunu sen bozuyorsun demek istiyorum.
Ya da mikropları atma diyelim.
Yo, mikrobum yok. <laughs> 2 aşım var. Bir kere de korona geçirdim, mikrobum da yok. O yüzden eğlenmek benim de hakkım diyorum. Ankara konserimden önce burada inşallah protokol oturmaz ya. Kaldırırız değil mi protokolü ayağa? Evet ya, protokol oturunca sinirim bozuluyor. Benim konserimde protokol oturmadı farkındaysan. Herkes ayaktaydı. Nasıl ambale ettim sizi? Nasıl ambale ettim? Öpüyorum sizi, çok seviyorum sizi.
İyi eğlenceler.
Hadi içeride görüşürüz artık.